Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Instagram hesabınızdaki takip ettiğiniz kullanıcıların da sizleri takip edip etmediği. Peki bunu güvenli olarak nasıl tespit edebilirim? Bununla ilgili birçok program mevcut. İsterseniz onları kullanabilirsiniz. Ama ben bunları tavsiye etmiyorum. Çünkü çoğu program şifrenizle giriş yapmanızı istemekte ve bu da Instagram hesabınız için risk teşkil etmektedir. Ben şimdi size Excel programı kullanarak sizi takip etmeyen kullanıcıları nasıl tespit ederim onu anlatacağım. Bunun için öncelikle Instagram profilinize girdikten sonra burada beni takip eden 64 kişi, benim takip ettiğim ise 136 kişi var. Öncelikle Instagram hesabınızın profil düzenle seçeneğini tıklıyoruz. Daha sonra sol taraftaki menüden gizlilik ve güvenlik seçeneğini seçiyoruz. Açılan pencerede hesap verileri seçeneğinin altında bulunan hesap verilerini görüntüle sekmesini tıklıyoruz. Karşımıza açılan pencerede sağ tarafta bulunan takip ettiğin hesaplar seçeneğinden tümünü görü tıklıyoruz. Açılan pencerede takip ettiğin hesaplar görüntülenmektedir. Daha fazlasını gör tıklanarak takip ettiğiniz bütün kullanıcıları görebilirsiniz. Bütün kullanıcıları görene kadar daha fazlasını gör sekmesini tıklıyoruz. Bütün kullanıcılar açıldıktan sonra mouse'un sol tuşuna basılı tutarak kullanıcıların hepsini seçelim. Şimdi seçtiğimiz kullanıcıları isterseniz klavyede kısa yolu Ctrl C tuşuna basarak veya mouse'un sağ tuşuna basarak kopyalayalım. Daha sonra Excel sayfası açalım ve kopyaladığımız kullanıcıları A sütununa mouse'un sağ tuşuna basarak yapıştıralım. Şimdi tekrar bizleri takip eden kullanıcıları bulmak için Instagram hesabımıza geçelim. Burada sol üst köşedeki geri tuşunu kullanarak önceki sayfaya dönelim. Daha sonra açılan sayfada seni takip eden hesaplar sekmesinden tümünü görü tıklayalım. Az önce benim takip ettiğim hesaplarda yaptığımız gibi bütün kullanıcıları görene kadar daha fazlasını görü tıklıyoruz.
Bütün kullanıcılar açıldıktan sonra mouse'un sol tuşuna basılı tutarak kullanıcıların hepsini seçelim. Şimdi seçtiğimiz kullanıcıları isterseniz klavyede kısa yol olan Ctrl-C veya mouse'un sağ tuşunu kullanarak kopyalayalım. Şimdi açtığımız Excel sayfasına geçelim. Kopyaladığımız kullanıcıları C sütununa yapıştıralım. Şimdi Excel'de düşey ara komutunu kullanarak benim takip ettiğim kullanıcıların arasında beni takip etmeyenler kimlermiş ona bakalım. Az sonra sıralamamı yaparken işimize yarayacağından sütunlara filtre ekleyelim. Gelelim düşey ara komutuna. Az önce kopyaladığımız kullanıcıların en üsttekinin arasındaki hücreye tıklıyoruz. Daha sonra sol üst tarafta bulunan fx yazan yeri tıklıyoruz. Burada düşey ara komutunu seçiyoruz. Bu komut muhtemelen sizde çıkmayabilir. Komut çıkmazsa işlev ara kısmına düşey ara yazarak git butonuna basarsanız komut gelecektir. Düşey ara komutunu tıklayıp tamam butonuna basalım. Karşımıza çıkan ekranda aranan değer kısmına tıklandıktan sonra A sütununu seçiyoruz. Tablo dizisi kısmındaki olan yere C sütununu seçiyoruz. Sütun indis sayısı olan yere bir rakamını yazıyoruz. Aralık bak kısmına ise tam eşleşme aradığımız için yanlış yazıp tamam tuşuna basıyoruz. Şu anda formülümüzü yazmış bulunmaktayız. Daha sonra bu komutu bütün satırlara ekleme yapmak için hücrenin sağ alt kısmında bulunan köşeye basılı tutarak en aşağıdaki kullanıcıya kadar çekiyoruz. Son kullanıcıya kadar çektikten sonra formül işlemi bitti arkadaşlar. Şimdi sıralayalım. Sıraladıktan sonra kullanıcıların karşısında yok yazan yerler sizi takip etmeyen hesaplardır. Şimdi bir deneme yapalım. Soldaki ilk kullanıcıyı kopyalayıp Instagram hesabımıza gidelim. Kopyaladığımız kullanıcıyı Instagram arama bölümüne yapıştırıp arayalım. Bu kullanıcı bizi takip etmediği için isterseniz takipten çıkarabilirsiniz. Biz takip ediyoruz, o kullanıcı bizi takip etmiyor. Şimdi diğerini deneyelim. İkinci kullanıcıyı kopyalayıp tekrar Instagram'da kullanıcıyı bulup takipten çıkarabilirsiniz.
Soldaki sütundaki kullanıcıların karşısında yok yazan kullanıcılar sizi takip etmiyor anlamına gelir. Bütün bu kullanıcıları tek tek kopyalayıp Instagram sayfasına girip arama kısmından bulup takipten çıkarabilirsiniz. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Kafanıza takılan veya yapamadığınız bir yer olursa yorum kısmına belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bu arada videomu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.